I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Ramazan Bayramı tatilinde trafik yoğunluğunu akıllı ulaşım sistemleriyle takip edeceklerini açıkladı. Trafiğin yoğun olduğu bölgelerde turuncu ekiplerimiz yedi yirmi dört çalışacak dedi. Bakan, yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarının bayram boyunca durdurulacağını belirtti. Zorunlu olmadıkça çalışmalar yapılmayacak dedi. Ayrıca trafik işaretlerinin gözden geçirildiğini söyleyen Uraloğlu, güvenlik için uyarılarda bulundu. Sürücüler hız sınırlarına uymalı, emniyet kemeri takmalı, cep telefonu kullanmamalı. Bayram tatilinde yol durumu hakkında anlık bilgiye Karayolları Genel Müdürlüğü'nün web sitesinden ulaşılabileceğini de hatırlattı. Avustralya'da bir hasta manyetik levitasyon teknolojisiyle çalışan titanyum yapay kalp sayesinde yüz beş gün hayatta kaldı. Kasım iki bin yirmi dörtte Sidney'de yapılan ameliyat sonrası cihaz bir hastada en uzun süre çalışan yapay kalp oldu. Şubat ayında hastaya donör kalp nakledildi ve sağlığına kavuştu. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya merkezli BiVacor şirketi tarafından geliştirilen yapay kalp, Japon MagLev uzmanlarının desteğiyle üretildi. Daha az hareketli parçaya sahip olan bu cihazın gelecekte donör bekleyen hastalar için önemli bir alternatif olması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Federal İletişim Komisyonu, Çinli teknoloji devleri Huawei ve Z T E hakkında ulusal güvenlik gerekçesiyle yeni bir soruşturma başlattı. Federal İletişim Komisyonu, bu şirketlerin mevcut yasaklara rağmen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faaliyetlerini sürdürüp sürdürmediğini araştıracak. Huawei ve Z T E, suçlamaları reddederek güvenlik tehditleri oluşturmadıklarını savunsa da A B D bu şirketlerin faaliyetlerini güvensiz olarak değerlendiriyor. Soruşturma A B D ile Çin arasındaki teknoloji mücadelesini daha da tırmandırabilir. Samsung Electronics, akıllı telefon ve tüketici elektroniği bölümünü yöneten eş C E O Jong Hae-han'ın kalp krizi sonucu altmış üç yaşında hayatını kaybetmesiyle büyük bir kayıp yaşadı. Han'ın ölümü şirketin finansal ve stratejik zorluklarıyla birleşerek geleceği hakkında soru işaretlerine yol açtı. Son yıllarda rakiplerine karşı gerileyen Samsung, yeni liderlik süreci ve rekabet gücünü nasıl koruyacağı konusunda belirsizlik yaşıyor.
Çin merkezli DeepSeek yapay zeka platformu Hugging Face'de DeepSeek V üç sıfır üç yirmi dört modelini yayınladı. Yeni sürüm kodlama, muhakeme ve dil yeteneklerinde önemli gelişmeler sunarken hızının üç kat arttığı belirtiliyor. Güncelleme, Çince arama, web geliştirme ve rapor analizi gibi alanlarda iyileştirmeler içeriyor. Ancak modelin yayılması sonrası Nvidia, Broadcom ve Tesla gibi Amerika Birleşik Devletleri teknoloji hisseleri değer kaybetti. DeepSeek, Çin'in A I bağımsızlığını artırmayı hedefliyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki güvenlik endişeleri ve yasa tasarıları rekabeti daha da alevlendiriyor. Google, Microsoft, Amazon Games, Sony ve Ubisoft gibi büyük oyun şirketleri engelli bireylerin oyunlara erişimini kolaylaştırmak için Erişilebilir Oyunlar girişimini başlattı. Girişim, oyunlardaki erişilebilirlik özelliklerini belirleyen ortak standartları geliştirmeyi ve yirmi dört etiketle bu bilgileri oyunculara sunmayı amaçlıyor. Bu sayede oyuncular oyunları satın almadan önce erişilebilirlik seçenekleri hakkında bilgi sahibi olabilecek. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal İstihbarat Direktörlüğü'nün iki bin yirmi beş yıllık tehdit değerlendirme raporuna göre Çin, iki bin otuza kadar Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bırakarak yapay zeka alanında küresel lider olmayı hedefliyor. Raporda Çin'in bu amacına ulaşmak için kapsamlı bir strateji yürüttüğü belirtildi. Çin, Rusya, İran ve Kuzey Kore'nin Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarına tehdit oluşturduğu, Çin'in teknolojik engelleri aşmak amacıyla çeşitli ülkelerden fikri mülkiyet çaldığı öne sürüldü. Ayrıca Kuzey Kore'nin yeni bir nükleer deneme yapmaya hazırlandığı ifade edildi. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi yapay zeka çipleri üzerindeki ihracat kısıtlamalarını sıkılaştırmayı planlıyor. Ancak Nvidia ve Oracle gibi büyük teknoloji şirketleri kısıtlamaların kaldırılmasını talep ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni düzenlemeleriyle dünya üç gruba ayrılacak. Müttefik ülkeler, yasaklı ülkeler ve kısıtlı erişime sahip ülkeler. Kısıtlamaların on beş Mayıs'ta yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ancak teknoloji devleri bu konuda değişiklik yapılması için baskı yapıyor. Düzenlemelerin Amerika Birleşik Devletleri Çin rekabetini artırabileceği ve alternatif teknolojilere yönelim yaratabileceği uyarıları yapılıyor. Bir siber güvenlik firması Oracle Cloud'dan altı milyon şirket kaydının çalındığını ve satışta satışa sunulduğunu iddia etti. Çalınan veriler arasında kritik dosyalar ve güvenlik şifreleri bulunduğu öne sürüldü. Ancak Oracle, güvenlik ihlali yaşanmadığını ve kayıpların kendi sistemlerinden kaynaklanmadığını kesin bir dille reddetti.
Hacker'ın şirketlerden fidye talep ettiği belirtilirken, güvenlik açığının Oracle WebLogic Server yazılımından kaynaklanmış olabileceği düşünülüyor. Uzmanlar şirketlere güçlü şifreler ve çoklu faktör, çok faktörlü kimlik doğrulama kullanmalarını öneriyor. I C T Medya T V'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.